Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Korece öğreniyorum Facebook sayfasında zamanlarla ilgili çok soru soruldu. Korece'de zamanlar nasıl çekimleniyor, yapılıyor diye. Ama bu zamanları işlemeden önce öncelikle fiillerimizi nasıl çekimleyeceğimize bakmamız lazım. Çünkü bunlar geniş zaman olsun, gelecek zaman olsun ya da geçmiş zaman olsun. Çekimlerken öncelikle nasıl çekimleyeceğimize ve çekimlerken de samimi mi yoksa saygılı mı yoksa resmi, yani en saygılı olan, yüksek seviye saygılı olanına göre mi çekimleyeceğiz? Onları da nasıl çekimleriz? Öncelikle bu kavramı anlamamız gerekiyor. Ondan sonra zamanları işleyebiliriz. O yüzden ben böyle bir şey hazırladım. Şimdi fiillerde öncelikle çekimlerken birincisi banmal, ikincisi jondaemal, resmi de nopinmal'dir. Banmal'de yalın, birazdan göreceğiz zaten. Şöyle yavaş yavaş. Öncelikle birkaç kavramımız var. Bu kavramları anlamamız gerekiyor. Kavram 1. Fiilleri çekimlerken ilk püf noktamız fiilin yalın halinde olan, ekli olan da ekini, yani Türkçe'de mekmak ekini çıkartmamız, yani atmamız gereklidir. Bu öncelikle birinci kavramımız arkadaşlar. Ben burada örnek verdim. Mesela mokta fiili yemek demek. Yalın hali da'yı attığım zaman mok kalıyor değil mi? Mok şeklinde kalıyor. Bunu nasıl çekimleyeceğiz? Yani samimi çekime ya da saygılı, orta saygılı ya da resmi en saygılı, yüksek seviye saygılı da nasıl çekimlememiz gerekiyor? Bunları göstereceğim özellikle. Ve neye göre, yani sessiz, sesli, o, a, u, vo, onun gibi birçok değişiklikler olacak. Onlarla ilgili aşağıda zaten ayrıntıları vereceğim kural kural. Bu yalın haliyle ilgili bir tane şeyimiz var. İstisnai fiilimiz var. Hada yapmak fiili. Yalın hali H şeklinde oluyor. Ya ha fakat bammal'e çekimlediğimiz zaman, yani şu samimi arkadaşlar arasında kullanılan H şekline dönüşüyor. Bunu aklımızda tutalım. Zaten bu bir hadayla biten fiillerin çekimlerini de ayrı olarak göstereceğim kurallarda. Diğer kavramımız, bundan sonra artık fiilimizi yalın haline aldıktan sonra aşağıdaki anlatacağım bazı harf kurallarına göre kolaylıkla çekimleme yapabiliriz. Şimdi aşağıya doğru getirelim. Kurallar. Kural 1. İ harfi kuralı. İ, Y'ye dönüşüyor. Nasıl oluyor bu? Fiildeki da ekini attıktan sonra eğer fiil i harfiyle bitiyorsa bu i harfimiz direkt olarak Yandan yo harfine dönüşüyor. Şu şekilde yo harfine dönüşüyor. Tabii kendisinden önce sessiz harf olduğu için okutman harfini önüne almıyor. Yani şu harfimizi almıyor. Şimdi burada biraz karışık olabilir kavram ama örneğe baktığımız zaman anlayacağız. Mesela tojida patlamak, çatlamak demek. Buradaki da'yı attığımız zaman bizim fiilimiz ne oluyor? Toji oluyor değil mi? Sadece toji oluyor. Buradaki şey yaptım zaten. Yani yazdım. Toji. Toji fiilini banmale çekimlerken sonunda bakıyoruz i var değil mi? Yanına i harfi var. Çubuk. Saygısız halde, yani saygısız, samimi. Saygısız değil de saygı sonrası kullandığı yere göre değişir. Samimi çekimde sadece değiştiği harfi yo alıyor. Yani direkt i'yi yo'ya dönüştürüyor. Mesela toji, toji oluyor. Samimi çekimde bu. Peki saygılı yani orta seviye de nasıl oluyor? Yo harfinden sonra direkt alttan yo ekliyoruz. Toji yo. Şu yo. Yo'yu eklediğimiz zaman direkt jondammelle. Jondammelle yani samimiden saygılıya çekilmiş oluyor. Tojiyo yapmıştık zaten. Direkt yanına yo koyuyoruz. Bu şekilde jondammelle olmuş oluyor. Peki nopimal'de nasıl çekimleniyor? Nopimal'de de tojimnida. Direkt nasıl olacak diye yazmışım buraya. Bunu da açıklayayım. Çok basit. Burada kafanız karışmış olabilir. Nopimmal saygılı resmi çekimde normalde da ekini attıktan sonra fiilin sonuna ya imli de ekleriz ya da sımı de ekleriz. Nopimmal'de en saygılı biçiminde. Yazı dilinde de çok kullanılıyor bu. Fakat bunu neye göre biliriz? İşte bu noktada dikkat etmemiz gereken nokta fiilden da ekini attıktan sonra kalan harfimizin sesli mi yoksa sessiz olduğuna mı bakacağız? Sessiz mi olduğudur. Yani ona bakacağız. Sesli mi yoksa sessiz mi? Şimdi buraya da i harfi kuralını anlattığım için sesliyle bitmiş oldu. Dolayısıyla sesli ise imnida eklememiz lazım. Fakat aşağıdaki imli neden imde şeklinde gözükmedi? Yani toji imnida diye eklemedik. Çünkü halihazırda bir i harfimiz mevcut. İ harfimizi direkt B nida, ya direkt şuradaki şeyi görürseniz i burada olduğu için toji imnida değil de direkt B'yi, yani buradaki i'yi i olarak sayıp direkt B'yi aşağı indirip, pardon şurada göremiyorsunuz. Şurada. İ'yi direkt şey yapıp buradan B'yi ekleyip nida'yı ekliyoruz. Tojim nida şeklinde. Bu kadar basit. Bunu durdurup da inceleyebilirsiniz. Daha kolay olur sizin için. Şimdi aşağıdaki fiillerin çekimlerini bir de bu kurala göre inceleyelim. Yani bu iyi kuralına göre. Mesela birinci hali, fiilin yalın hali ne? Pardon, şurada. Mesela şurada şöyle daha belki şey olur.
Gecida kırılmak demek. Banmal çekiminde direkt i'yi ne yapıyorduk? Yo'ya dönüştürüyorduk. Geciyo. 존댓말de geciyoyo. En 높임말inde gecimnida. Kırılmak oluyor. Bu şekilde. Kırılmak. Gecida daha yaptık. Direkt yo'ya dönüştü. Diğerleri de aynı şekilde burada. Ben birkaç tane size şey yapacağım. Mesela maşida içmek fiili. Maşiyo. Maşiyoyo. Maşimnida. Bunları şeye göre çekimlemiş olduk. Banmal'e göre. Bunlar da yalnız geniş zamandaki çekimlemeleri. Yani normal şeyde konuşurken, normal Korece konuşurken günlük konuşmalı. Mesela ne? 물 마시요. Su içiyorum. 물 마셔요. Su içiyorum. 물 마십니다. Su içiyorum. Sadece karşındaki kişiye göre. Arkadaşınsa banmal kullanabilirsin, yani resim olmayan. Samimi dilden kullanabilirsin. Ama genelde Korece konuşurken konuşma dilinde daha çok yoğulu kullanılıyor. O yüzden bu daha tercihtir. Yoğulu kullanım. Maşıyor. Başka mesela kocida var. Kocida büyümek demek. Kociyo, kociyoyo, kocimnida. Bu şekilde çekimleniyor. Bunları durdurup inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Not da alabilirsiniz. Daha kolay olur. İ ile biten bütün yalın hali ile biten fiilleri buraya zaten koydum. Hemen hemen hepsini. Mesela yaksokul cikida, yaksokul cikiyo, yaksokul cikiyoyo, yaksokul cikimnida. Sözünü tutmak. Bu şekilde. Birinci kuralımız bu. Yalnız bu biraz uzun sürdüğü için bunları zannedersem parça parça bölüp bölüm 1 bölüm 2 şeklinde yapacağım. Öncelikle burada sadece kural 1'i işlemiş olalım. Kural 2'yi de birazdan bir dahaki videoda anlatacağım. Teşekkür ediyorum.